dipten bir uğultu koptu. Bir çığlık yükseldi topraktan, saniyelere sığdı on binlerce söylümün. Sonra çığlıklar ağıtlara, ağıtlar çığlıklara karıştı. Ben buradayım, Sesini duyan var mı? Gecidi, binleri aldı gitti. Gövdem toz toprak küçük altında. Gövdem unu fal enkaz altında. verecek bir el bekler Birlikte gülmeyi Birlikte sevmeyi Birlikte paylaşmayı Birlikte yürümeyi bilenler Kardeşlik duygularıyla koşup geldiler Birlikte çok gülemediler ama Birlikte öldüler Ayrımız gayrımız yoktur dediler Sildiler gözyaşlarını birbirlerinin Yaralarına merhem oldular Deprem olmuş Yıkım olmuş altında deprem olmuş, yakım olmuş ama oh, oh. Yüreğim güçlük altında Hoy kırıyorlar, içiş diyorlar. Koşup gel Sesini duyan var Sesini duyanlar bizimkiler Bak yaşatmak için sana koşuyorlar Ak sakalına çocuk yaşına bakmadan Tırnaklarıyla kazıyorlar el kazı Betonu tırnaklarıyla deliyorlar Çıkarsız hesapsız Yüreklerinin susturamadığı sesini Elleri gibi kavuşturuyorlar birbirine Gömülmesek de toprak Aynı şehrin sakinleriydi, aynı mahallenin çocuklarıydı. Gömülmesek de toprağa birlikte. Acıya gömüldük hep birlikte. Gülcan bebe, Ayşe teyze. 全得靠的。<Okay. S 2> okay. Yemek göndermeyin, su göndermeyin, ekmek göndermeyin. Bize sadece teknik destek gönderin. Yani devlet adına ne bir vinç, ne bir ekipman, ne bir ekip hiç kimse sormadı, hiç sormadı. Hükümet enkaz altında hükümet kaldı yani.